Efendim, İsrail ve İran arasında karşılıklı hava saldırıları sürdü. ABD İran'daki Natanz, İsfahan ve Fordo nükleer tesislerini vurdu. Amerika'nın da dahil olması dengeleri değiştirdi. Özellikle korkulan da buydu zaten. Amerika'nın bu noktada dahil olmasıyla birlikte neler olacak diye. Fordo önemli bir nokta biliyorsunuz. Fordo'yu Amerika önemli bir uçağıyla, sadece Amerika'da 22 tane var ve başka hiçbir ülkede yok olduğu söylenilen uçakla ve bombayla Fordo'yu hedef aldı. Ancak Trump buna beklenen oldu. İşte tam isabet, muazzam diye bir ifade kullandı. İran'sa bu noktada çok da hasar almadı. İşte çok da o konuda bizim zaten tedbirlerimiz vardı. Bu tedbirleri de yerine getirdik dedi. Şimdi bütün gelişmeleri konuşacağız. ABD'nin devreye girmesiyle dengeler nasıl değişti? Katar hava üssünün kapatılmasıyla neler olacak? Hangi Orta Doğu ülkelerinde ABD üssü var? Bu noktada tüm gelişmeleri savaşın 11. gününde değerlendireceğiz. Şimdi Muharrem Bey'le devam edelim. NATO ülkeleri şimdi Levent Bey'in de ifade ettiği gibi olası bir saldırıda işte ABD üssündeki askerlerin, işte personelin o noktada hedef alınması halinde NATO ülkeleri devreye girer mi? Ve şimdi bunun cevabı nasıl olacak? İran 6 füzeyle artık ABD'deki, Katar'daki ABD hava üssünü hedef aldı. Şu an için patlama sesleri Doha'da duyuluyor.
Şimdi NATO 1949'da Kuzey Atlantik Antlaşması ile kurulunca bir Atlantik Paktı, hem savunma örgütü ama 90'lardan itibaren bir küresel güvenlik örgütü, kriz yönetimi örgütü haline dönüşmüş ve üye ülkelerin topraklarına yönelik saldırıda 5. maddesini harekete geçirme, yani üye ülkelerden birine yapılmış saldırı tüm NATO üyelerine yapılmış addedilir ve tüm NATO ülkeleri ortak savunmaya geçer. Fakat NATO'nun kurulduğu 1949'dan günümüze kadar bu 5. madde sadece ve sadece 11 Eylül 2001 El-Kaide terör örgütünün Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik saldırısında işletilmiştir. Onun dışında bütün Soğuk Savaş boyunca işletilmemiştir. Bugüne kadar NATO'da en önemli tartışma konusu alan dışılık problemi. Yani NATO ülkelerinin kendi toprakları sınırlarında değil de Aynen burada Orta Doğu'da göreceğimiz üzere askeri üslerine yapılacak saldırıda bu NATO üyesi ülkeye saldırılmış addedilir mi, addedilmez mi? Dolayısıyla burada alan dışılık sorunu var. Bununla birlikte NATO'nu kuran dönemin Amerikan Devlet Başkanı Truman, NATO'nun mimarı ve hala NATO her ne kadar üye ülkelerin oy birliği sistemiyle çalışsa da NATO'nun baş mimarı olan, karar alıcı olanın Amerika Birleşik Devletleri olduğunun bir defa vurgulamamız gerekiyor. Çünkü sadece Amerika için bu 5. madde çalışmıştır. Burada diğer NATO ülkeleri Amerikan coğrafyasına saldırı olmadığı için muhtemelen eğer Amerika Birleşik Devletleri NATO'yu devreye sokmak isterse, ki askeri güç bakımından aslında NATO'ya ihtiyacı söz konusu yok ve NATO'da oy birliği söz konusu olmadığındaki yöntem Amerika Birleşik Devletleri'nin 2003 Irak işgalinde olduğu gibi koalisyon gücü oluşturarak istekliler koalisyonuyla birlikte harekat düzenleme politikası, stratejisi var. Ama tek başına da çok rahatlıkla bu stratejiyi, harekatı düzenleyebilir. İran'ın bu saldırısında uluslararası ilişkilerde genelde satranç metaforu kullanılır. Yani yapacağınız bir hamlenin birkaç hamle sonrasını hesap etmeniz gerektiği gibi aynı zamanda karşı tarafın ya da tarafların hamlelerini de hesaplamanız gerekiyor. Şimdi İran ile İsrail arasında 13 Haziran'da başlayan saldırı çok sınırlı hava savaşıydı. Füzeler ve savaş uçaklarının kullanıldığı bir saldırı ve İsrail'in daha ilk günden yaptığı saldırıyla İran'ın hava savunma sistemleri, özellikle Rusya'dan temin ettiği S-300 hava savunma sistemini imha ettiği ve nitekim 20 Haziran'da Amerika Birleşik Devletleri'nin 125 uçakla Natanz, İsfahan ve Fordo gibi nükleer silah yapımında eşiğe gelmiş 3 nükleer tesise yaptığı saldırıda bütün dünya gördü ki İran bir defa saldırıya, havadan saldırıya açık bir durumda. Hava savunma sistemleri yok. Şimdi askeri stratejide hava savunma sisteminiz yoksa, havadan saldırıya açık haldeyseniz Amerika'nın bölgedeki askeri üslerine saldırmanız demek, birincisi savaşı bölgeselleştirmeniz anlamına geliyor ki nitekim hem Cumhurbaşkanı Erdoğan hem Dışişleri Bakanı Hakan Fidan özellikle Amerika'nın saldırısı sonrası bu riski ortaya koymuştu. Ama ikinci bir şey İran için Amerika'nın üslerine saldırmanız demek Direkt Amerika'nın size saldırmasına kapı açarsınız. Hele hele hava savunma sisteminiz yokken.
Katar diyor ki bu bariz saldırıya,
Dolayısıyla şimdi Orta Doğu'da Amerikan üslerinin bulunduğu ülkeler bir defa NATO üyesi değil. Ama NATO üyesi olup da Amerika'nın üssü bulunduğu ülke Türkiye Cumhuriyeti Devleti Adana İncirlik Üssü. Varsayalım ki Adana İncirlik Üssü'ne İran, ki bu İran için intihar olur saldırı olduğunda, evet o zaman NATO'nun 5. maddesi gündeme gelir. Ama bu İran için bırakın rejimin ortadan kalkması, bugünkü anlamdaki İran devletinin de ortadan kalkması anlamına gelir. Zaten Netanyahu'nun en çok istediği bu. Çünkü başlangıçta Netanyahu İran'ın nükleer silah yapması ve balistik füzelerini tehdit olarak gösteriyordu. Ama Amerika Birleşik Devletleri 20 Haziran'daki saldırısıyla artık İran'ın nükleer silah yapma kapasitesi en az bir 10 yıl geriye gitti. Dolayısıyla o tehdit ortadan kalktı. Ama buna rağmen özellikle Netanyahu saldırılara devam ediyor. Çünkü sadece mesele İran'ın nükleer silah yapmasını engellemek ya da balistik füzelerini...
buraya ayrı bir parantez açalım. 13 Haziran'da saldırısını başlattı İsrail.
Evet.
O halde diyorsunuz ki 10 sene zaten geriye gitti bu insanların nükleer üretme kapasitesi. Şimdi o halde savaşın aslında başlangıç amacı nükleerle başladı. Fakat rejimi devirmekle mi devam ediyor şu anda?
Evet. Çünkü dünkü Amerikan Devlet Başkanı Donald Trump o güne kadar rejim değişikliği yok. Çünkü saldırılardan hemen sonra Donald Trump'ın açıklaması, amacımız rejim değişikliği yok. Sadece baştan beri söylediğim gibi İran nükleer silah sahibi olamaz. Bunun için bu saldırıları yaptım diyordu. Ama sonra çok kısa bir zaman sonra hemen söylemini değiştiriyor ve hakikaten Trump'ın söylemlerine baktığınızda sağ gösterip sol vurma ve sürekli değişen istikrarsız söylemler yaptığı, 20 gün süre verirken hemen ikinci günde İran'a saldırdığını, ama Amerika'nın İran'a saldırısında yine söylemlerine bakarsanız sadece İran'a saldırıyla sınırlı değil, özellikle bu saldırıyla dünyaya bir mesaj verdi. Ne dedi Donald Trump? Ben hala dünyada en güçlü ülkeyim, teknolojik olarak en güçlü ülkeyim. Benim 1988'de ürettiğim bu uçaklar, bu bombalara hala dünyada hiçbir ülke sahip değil. Dolayısıyla Çin'e, Rusya'ya mesaj veriyor. Çin'in ve Rusya'nın sürekli tekrar ettiği o çok kutupluluk söylemlerine cevap veriyor. Amerika'nın düştüğü, zayıfladığı söylemlerine, iddialarına da cevap verdi. O yüzden de dikkat ederseniz normalde Çin, Kuzey Kore, Rusya, İran arasında de facto bir eksen söz konusuydu. Ama İran'ın düştüğü bu durumda ne Çin'den ne Rusya'dan bırakın askeri olarak yardımı, diplomatik anlamda dahi kınamanın ötesine geçmediklerini görüyoruz. Ama en enteresan nokta İran arkasına Rusya, Çin'in desteğini almadan havadan saldırıya açık haldeyken Körfez'deki Amerikan üslerine saldırması aslında İran'ın rejiminin yıkılmasının da Amerika'nın saldırısının da önünü açan bir gelişmedir. Dolayısıyla artık bu savaş sadece İran'la İsrail arasında hava sahası olmaktan çıkmıştır. Hele hele Körfez ülkelerinin şu andaki açıklamaları, bu saldırılara biz de misilleme yapacağız demesi çok açık net. Artık bu İran-İsrail savaşı bölgesel bir savaşa girmiştir. Bölgesel savaş söz konusu olduğunda tabii ki burada Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi üslerine yapılan saldırıya daha yoğun bir bombardımanla cevap vermesi demek İran devletinin, rejiminin ortadan kalkmasına yol açacak. Bu Netanyahu'nun çok istediği, bugüne kadar Amerikan devlet başkanlarına 11 Eylül 2001 terör saldırısından beri yaptırmak isteyip de yaptıramadığını Trump döneminde yaptırması anlamına gelir. Hakikaten de 11 Eylül 2001 terör saldırısı sonrası o dönemin Amerikan Devlet Başkanı oğul Bush ilk önce Afganistan, daha sonra 2003'te Irak işgalini yaptı. Ardından İran saldırısı bekleniyordu. Fakat Irak fiyaskosu Amerika'nın İran'a saldırısının önünü kapattı ve ondan sonra Amerikan başkanları Donald Trump'ın da söylediği gibi hayalini ettiği İran'a saldırıyı ben gerçekleştirdim ve ben artık İran'ın nükleer tehdit, olası nükleer tehdit olmasını ben başkan olarak kaldırdım.
İsrail'in nükleer tehditin olmamasını istediğini iddia ediyor ve savaşı da bu sebeple başlattı.
Başlangıçta öyleydi.
Tamam, o zaman Amerika'da şunu mu istiyor? Burada rejim olmayacak. Bir yandan da dini aslında sıkıntı var. Hamenei'yi neden hedef alıyorsunuz o zaman? Şiiler için önemli bir ismi hedef alıyorsunuz. Hamenei'nin nükleerle ne alakası var? Rejim değişikliğinin nükleerle ne alakası var? O halde sadece nükleer değil. ABD başka bir şey istiyor.
Mesele nükleer değilmiş.
İsrail başka bir şey istiyor anladığım kadarıyla.
İsrail'de, Amerika'da şu anda esas istediği bugüne kadar İran pastasını yiyen Çin'di. Artık bundan sonra İran'a bir nevi çökecek olan Amerika ve batılı ülkeler, özellikle Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya. Çünkü Almanya Başbakanı özellikle Merz'in şu ifadesi: kirli işlerimizi İsrail üzerinden yapıyoruz. Çünkü Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri ve müttefiklerinin paylaşmadığı, dünyanın rezerv bakımından petrol ve doğalgaza üçüncüsü olan İran'da şu anda petrolünün en fazla Çin'e gidiyor ve dünya piyasalarından da ucuza gidiyor. Hatta Çin İran içinde kendi mini rafineriler de kurmuş durumda. Dolayısıyla bu savaşın sonucunda Netanyahu'nun ortaya koyduğu gibi Orta Doğu haritası değişecek ki zaten şu andaki saldırılarla birlikte Orta Doğu güçler dengesi bir defa değişti. Artık İran eskisi gibi o bölgesel güç olmaktan çıktı. Bu süreç Gazze Savaşı'yla başladı ve Gazze Savaşı'nda İsrail, Netanyahu, İran'ın ahtapotun kolları dediği vekil aktörleri, onların üst düzey komutanlarını öldürerek aslında uzun bir stratejiyle esas hedef İran'dı ve İran'ın elinde şu anda vekil aktörler gidince bir füze kaldı. Bir de Rusya'dan aldığı S-300 hava savunma sistemi vardı ki S-400 hava savunma sistemini de istemişti ama Rusya vermemişti. Şimdi İran Dışişleri Bakanı Irakçi Rusya'da Putin'le görüşüyor. Muhtemelen bir destek, özellikle de İran'ın şu anda askeri anlamda en ihtiyacı olan hava savunma sistemi. Çünkü hava savunma sisteminiz yoksa evet füzelerinize her yere saldırabilirsiniz ama karşı tarafın da saldırısına açık hale gelirsiniz. Bu askeri stratejide en kabul edilmesi mümkün olmayan bir şey ama buna rağmen İran'daki Körfez ülkelerindeki Amerikan üslerine saldırması aslında İran için stratejik bir hata ama aynı zamanda Ocak 2020'de Kasım Süleymani'nin öldürülmesiyle bugüne kadar İran'ın sürdürdüğü o stratejik sabır politikasının da çöküşünü görüyoruz. Çünkü Ocak 2020'den Kasım Süleymani'nin öldürülmesi, yani devrim muhafızları, Kudüs gücü ve vekil aktörlerinin komutanı olan birinin öldürülmesinden sonra Suriye'de İran konsolosluğunun vurulmasından tutun da İran'la İsrail arasında danışıklı dövüş tarzında yürütülen füzeler ve Hamas ve Hizbullah liderlerinin öldürülmesine kadar İran hakikaten ısrarlı bir şekilde stratejik sabır politikası uyguladı. Ama şu anda Körfez'e yaptığı bu saldırılarla bu politikanın artık kendisi de kabul etmiş ki başarısız olduğunu, Körfez ülkelerine saldırıyor. Oradaki Amerikan üslerine. Çünkü Amerika'nın saldırısı buna kapı açtı. Çünkü elinde İran'ın yapabileceği, İran'ın gücü nispetinde çok sınırlı. Hürmüz'ü kapatma var ama Hürmüz'ü kapatma hem kendisine hem Çin'e zarar verme durumu var. Dolayısıyla yapabileceği en çok korkulan Körfez ülkelerinin hemen hemen hepsinde Şii topluluklar var.
Hürmüz Boğazı'nın kapatılması demek birçok aslında Sorunu da beraberinde getiriyor. Yani küresel petrol arzı, dünyadaki ham petrol, işte fiyatlar. Konuklarımıza teşekkür ediyoruz ve en büyük teşekkürümüz siz değerli izleyicilerimize. Saatler 20.45'i gösterdiğinde Tunç Arslanalp programda uzman konuklarıyla sizleri bekliyor olacak. Bizden ayrılmayın, CNN Türk'te kalın.